Bay Domates oyununu bilenler var mı? Çocuk oyunu olarak bilinen bu oyun aslında o kadar masum değil. Amacımız bu domatesi on kere sinirlendirmeden istediği yemeği verebilmek. Ona istediği şeyleri yapmazsanız sizi korkutmaya çalışacak ya da oyuna girişinizi engelleyecek. Sinirlendirdiğinizde ise psikopatça şeyler yapıp sizden onu beslemenizi isteyecek. Oyunu bitirdiğiniz zaman sizi bir siteye yolluyor ve karşınıza böyle bir resim çıkıyor. Sizce bu oyun garip değil mi dostlar? Bay Domates'i bilenler like atsın görelim.
По колено, что за манера танцует Макарена? Как его вида, внутри все кипит, что будет, если поцеловать? Что? Как его вида, внутри все кипит, что будет, если поцеловать?
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç.
I can.